Aile, komşu ziyaretleri azaldıkça nerede o eski bayramlar denir oldu. İşte o eski bayramlaşma geleneği Rize Ardeşen'de neredeyse yüzyıllardır yaşatılıyor. Bayram namazından çıkan mahalle sakinleri her komşunun kapısını çalıyor. Tatlı sohbete tadına doyunulmaz ikramlar da eşlik edince bakın neler yaşanıyor.
Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Camiden çıkanlar tüm köyü kapı kapı gezdi. Masalarda bayram ziyaretçileri için donatıldı. Ardeşen'de yüzyıllardır süregelen bayramlaşma geleneğine yine tüm mahalleli katıldı.
Toplanırız yediden yetmiş yediye ta mahalleyi sonuna kadar dolaşırız.
Bu bayramda öyle oldu. Meyvalı Mahallesi yaşlıları, hastaları unutmadı. Bayram namazı sonrası tüm hane sakinleri hazırlıklarını yapıp misafirlerini bekledi.
İyi bayramlar.
Her kapıda güler yüz vardı. Her bayram sohbetinde ağızlar tatlandı.
En güzel yemekleri, pastaları, baklavaları yaparak standlarını kurarlar.
Pastaları, yumurtaları, çörekleri yeriz.
<laughs> Bir şey var ya.
Ardeşen'in eski bayramları anımsatan, komşuları aileye dönüştüren geleneksel bayram kutlaması daha yıllarca süreceğe benziyor.
Bu gelenek bundan sonra da devam edecek.
Bizler nasıl gördükse gelecek nesil de bunu yapacağına inanıyorum.